Saat sabahın dört buçuğu. Dün akşam on civarında Kapadokya'ya geldik. Rize'den yaklaşık bir on saat falan aralıksız araba kullandık. Ee, birkaç saat uyuduk. Ondan sonra kalkıp hem gün doğumunu görmek istedik hem de e, balon uçmasını bekliyoruz ve umuyoruz ki uçacak. Hatta Kira bile uyandı bu manzarayı görsün diye. Her yere kameralarımızı kurduk. Şu anda tek isteğimiz buradan balonların uçması. Ee, Kapadokya'da iki gün kalacağız. Üç gün kalacağız. Ee, Marmaris dönüş yolundayız zaten. Kapadokya'yı da görüp oradan Antalya'ya, oradan sonra da Marmaris'e geri dönmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu Kapadokya'daki iki üç günümüzü dolu dolu geçirmek için sabah erken saatlerde ayaktayız. Umuyoruz ki buradan balonlar uçacak şu anda. Balon. Balon. Saat beş buçuk oldu yaklaşık, e, bir buçuk saattir falan bekliyoruz. Sonunda balonları şişirdiler ama biz sanıyorduk ki böyle beş on tane falan olacak. Şu anda saydığımız üzere yaklaşık elli tane falan balon uçacak herhalde. O yüzden Kira, aa, there's a Beşiktaş one.
Is there?
I can't believe there's a Beşiktaş one. <laughs> Oh, for sake, that's amazing. Oh.
Do you remember we watched that movie from Things that of like what life would be like on alien planet.
Yeah.
And they have these things that come up around the
Şu an hepsi yükselmeye başladı ama o kadar çok balon var ki şu an ne çekeceğimi şaşırdım inanın. <laughs> Şu an herkes bizi izliyor. Tam bütün balonların ortasındayız çünkü. Lan oğlum yere düşeceksin yere. <laughs> Nereye gidiyor lan o? Vallahi sıfırdan çevirdi ha.
Aa, o kadar yakından geçiyorlar ki hatta bak bir tanesi buradan geçiyor şu anda. Bir tanesi de buradan bize doğru geliyor. Yani sadece izlemesi bile bence muazzam bir durum. Ee, daha önce hiç Kapadokya'ya gelmediğimiz için biz tabii ki şaşırdık. Şurada da Beşiktaşlı var bir tane. Özellikle onu çekmek istedim. Ama şu andaki problem jandarma aşağıda bizi arıyor muhtemelen. Çünkü drone'un nereden uçtuğunu öğrenmeye çalıştıklarını tahmin ediyorum. Ee, o yüzden drone'u indirdik. Şimdi yanımızdan geçen ee, balona bir göz atalım. Baby it's gonna hit you. Kira sana çarpacak Kira. <laughs>
I mean, oh my dear, it's so close.
Ha?
It's so close.
Yer var mı? Yer var mı? <laughs> Ulan otostop çektik de almadı ya la. <laughs> Ama yani o kadar yakın geçiyorlar ki şeye, yere. Tahmin etmiyordum bu kadar yakın geçebileceklerini. Ama demek ki geçebiliyorlarmış. Aga tam arkamızdan da güneş çıktı şu an. Yaklaşık bir saat kırk beş dakikadır aralıksız fotoğraf ve video çekiyorum. Güneş de çıktı. O kadar güzel gözü. <gasps> Birbirlerine çarpıyorlar lan. Oğlum ayrılın lan. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah aşkına ya. <laughs> Kapadokya'da ilk sabahımız böyle geçti. Sanki daha önceden hiç balon görmemiş insanlar gibi sürekli fotoğraf ve video çektik ki bence iyi yaptık. Saat üç buçukta kalktık ve şu an saat altı falan oldu sanırsam. Hemen bakıyorum. Saat altı buçuk olmuş. Ee, uzun zamandır ayaktayız. Çok yorulduk. Balonlar şu anda zaten iniyor hepsi aşağı doğru. Muhtemelen eğer uyanabilirsem yarın sabah da gelip aynı şeyi yapacağım kesinlikle. Çünkü burada iki gece üç gün kalacağımız için e, bu görüntüleri kaçırmak istemiyorum. Umuyorum ki siz de e, eğlenmişsinizdir buraları izlerken.
There's a horse running down there. The dog's chasing it. He's <laughs> running. Oh, the dog stopped. Look, you see the dog? <laughs>
Tamamen taş dizaynlı ve bu şekilde bir oda. Tabii ki bize farklı geliyor şu anda.
Nasıl bir şey yapıyor bağlı? Bağlı mı?
Anasının altına girmiş bak.
E, zamanın kralı.
Bunlar yıllanmış olan şaraplar. Şimdi o bardağı bırak.
Ama şey tam beyaz.